doluluğunun ultrason ile değerlendirilmesi. Tarih 16 Haziran 2021 Yazan Merve Yazla Seslendiren Nurefşan Bayhan Herkese yeniden merhaba. Acil hekimleri olarak POKUS konusunda çoğumuz bilgi sahibiyiz ve yatak başı ultrasonu klinik pratiğimizde çokça kullanıyoruz. Fakat eminim daha önce mide görüntülemesini çoğumuz deneyimlememiştir. O zaman uzatmadan başlayalım. Bu yazıda mide ultrason görüntülemesi nasıl yapılır ve bu bize ne fayda verir sorularına yanıt bulmaya çalışacağız. Mide içeriğinin trakeobronşiyel ağacı aspirasyonu, anestezi, sedoanaljezi ve endotrakeal entübasyon sırasında en korkulan komplikasyonlardan biridir. Elektif anestezi ortamında nadir görülen bir durum olsa da acil durumlarda aspirasyon riski daha yüksektir. Acil durumlarda regürjitasyon insidansı %1,6 ile %8,5 arasında değişmekteyken aspirasyon riski %0,4 ile %5 arasındadır. Pulmoner aspirasyon anestezi ile ilişkili tüm ölümlerin %9'unu oluşturmaktadır. Daha önceki yapılan çalışmalarda sunulan istatistikler, perioperatif aspirasyon riskinin acil durumdakinden yaklaşık 50 kat daha az olduğunu göstermektedir. Bu nedenle, dolu bir midenin endotrakeal entübasyon öncesi tanımlanması ve veya gastrik içerik hacminin tahmini, solunum aspirasyonu riskinin belirlenmesine yardımcı olabilir. Bununla ilgili daha önce anestezi doktorları tarafından yapılmış çalışmalar bulunmaktadır. Bazı merkezler elektif cerrahilerden önce yatak başı ultrasonografi ile mide doluluğunu değerlendirerek anestezi planının yeniden şekillendirilmesinde ve veya operasyon erteleme kararının belirlenmesinde kullanılabileceğini göstermişlerdir. Yakın zamana kadar Acil durumlarda mide doluluğunu değerlendirmek için kullanılabilecek bir araç veya girişimsel olmayan teknik yoktu. Parasetamol emilimi, elektrik empedans tomografisi, radyoaktif işaretli diyet, polietilen glikol seyreltilmesi ve gastrik içerik aspirasyonu mide hacmini, doluluğunu veya mide boşalmasını incelemek için kullanılabilen ancak invaziv yöntemlerdir ve acil şartlarda kullanılması teknik olarak mümkün değildir. Gastrik ultrasonografinin kullanılabilirliği, geçerliliği ve güvenilirliği hakkında veriler özellikle son yıllarda artmıştır. Özellikle acil durumlarda aspirasyon riskini değerlendirmek ve uygun durumlarda anestezi yönetimini uyarlamak için bu yeni teşhis aracının günlük klinik uygulamada kullanılabileceğini destekleyen yayınlar vardır. Dolayısıyla acil şartlarda yapılacak olan mide ultrasonografisi, aspirasyon riskinin belirsiz olduğu birçok klinik durumda faydalı olabilir. Acil servislerde ortopedik yaralanmalarda uygulanan prosedürel sedo analjezi, kardiyoversiyon veya endotrakyal acil entübasyon gibi acil servislerde sık kullanılan prosedürlerde aspirasyona bağlı iatrojenik yaralanma riski yüksektir. Mide doluluğunun ultrasonografi ile basit, hızlı, güvenilir ve invaziv olmayan bir şekilde değerlendirilmesi, acil hekimlerinin aspirasyon riskini belirleyebilmesi ve buna göre önlemlerini düzenlemesi konusunda yardımcı olabilir. Mide doluluğu bilgisi sedasyon veya indiksiyon stratejisine etkileyebilir, bir prosedürün zamanlamasını değiştirebilir veya uygulama ortamlarında hekimlerin sedasyondan önce hızlı olma gereksinimlerini karşılayabilir prosedüre devam etmenin düşük riskli olduğunu gösteren görsel bir kanıt sağlayabilir. Endikasyonlar Aspirasyon riskinin belirsiz olduğu herhangi bir klinik durum. Oruç talimatlarına uyulmaması. Acil prosedürler, iletişimsizlik. Güvenilmez, belirsiz açlık durumu. Değişmiş duyu algısı, dil engeli, bilişsel işlev bozukluğu, tutarsız anamnez, pediatrik hastalar. Mide boşalmasında potansiyel gecikme, gebeler, diyabet hastalığı, şiddetli karaciğer veya böbrek fonksiyon bozukluğu, nöromusküler bozukluklar, kritik hastalar, şiddetli obezite. Görüntüleme Yazının bu bölümünde çeşitli görsel içerikler bulunmaktadır. Dilerseniz sitemizdeki yazıya girerek göz atabilirsiniz. Görüntü yorumlama 1. Bulguların yorumlanması. İçeriğin türünü boş, berrak sıvı, berrak olmayan sıvı veya katı şeklinde tanımlamak ilk adımdır. Boş bir mide düşük aspirasyon riskini düşündürür. Katı içerik yüksek aspirasyon riskini düşündürür. Boş bir midenin ve katı içeriğin risk etkileri aşikardır. Berrak sıvı mevcut olduğunda bir hacim değerlendirmesi yapmak açlık durumuyla uyumlu düşük bir hacim ile aç olmayan durumu düşündüren yüksek bir hacim arasında ayrımı sağlayabilir. Aspirasyon riski değerlendirmesi algoritması. Mide boş grade 0. Düşük aspirasyon riski. Midede berrak sıvı mevcut ise volüm değerlendirilmesi yapılarak ikiye ayrılır. 1. Grade 1 ya da volüm küçük eşittir 1,5 ml bölü kilogram. Muhtemel düşük aspirasyon riski. 2. Grade 2 ya da volüm büyük eşittir 1,5 ml bölü kilogram. Muhtemel yüksek aspirasyon riski. Midede berrak olmayan sıvı veya katı içerik. Yüksek aspirasyon riski. 2. Tıbbi karar verme. Bulgularınız şunları yapmanız gerekip gerekmediğine karar vermenize yardımcı olacaktır. İşlemi geciktirme, işlemi iptal etme, işleme devam etme artı veya eksi aspirasyon profilaksisi, nazogastrik tüp takma peri-op, periop, postop. Laringeal maske veya endotrakeal tüp kullanma. Standart entübasyon veya hızlı seri entübasyon kararı. 3. Gastrik ultrasonun sınırları. Altta yatan anormal mide anatomisi olan hastalarda gastrik ultrason bulguları yanlış olabilir. Gastrik rezeksiyon öyküsü veya bypass. Fundoplikasyon büyük hiyatal herni. 4. Yoğun bakım ve acil servis hastaları. Özellikle kritik ve acil hastalara odaklanan gastrik pokus araştırması hala sınırlıdır. Bu hastalarda gastrik pokus risk altındaki hastayı teşhis edebilir. Prosedürel sedasyon veya indiksiyon için zamanlamayı ve ilaç seçimini planlarken risk fayda değerlendirmesini yönlendirebilir. Midedeki yabancı metal nesneleri, örneğin pilleri algılamak için kullanılabilir. Doğrudan ucun görüntülenmesi veya hava verilmesi yoluyla do dolaylı doğrulama ile mide veya du duodenumda gastrik tüp yerleşiminin onaylanmasını sağlayabilir. Pokus konusunda deneyimli acil hekimleri boş bir mideyi doğru bir şekilde tanımlayabilir. Sınırlama Sağ lateral dekübit pozisyonu kritik hastalarda her zaman uygun değildir. Umarım faydalı bir yazı olmuştur. Bir sonraki yazıda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Dinlediğiniz için teşekkürler.